Tabii direnç her zaman bilinçli bir inat etme hali de değil. Kimi zaman alışkanlık, korku, hatta yorgunlukla karışık bir savunma mekanizmasıdır. Çünkü değişmek demek eski beni geride bırakmak ve ne olacağını bilmeden yeni bir yola adım atmaktır. Yani bu da insanda sevdiği şeyleri kaybetme, bir şeyler üzerindeki kontrolünü kaybetme ya da başarısızlık gibi korkuları tetikleyebilir. Hatta tetikleyecektir de. Yani bu da çok normal ama şöyle de bir gerçek var. Değişime ne kadar direnirsek, ne kadar katı olursak değişim o kadar sert gelir. Çünkü hayat mutlaka değişir ve biz bu değişime uyum sağlamadığımızda, esneyemediğimizde sarsılırız ve kırılırız. Değişimi bir düşman gibi değil, bir öğretmen gibi görmeyi öğrendiğimizde ise direnç göstermeyi bırakırız ve o noktada işte dönüşüm başlar. Ayrıca direnç göstermenin çok normal olduğunu, beynin bu şekilde çalıştığını, bunun bir güçsüzlük olmadığını da hatırlatmakta fayda var. Yani kendimize şefkat göstermeyi unutmamak çok önemli bu süreçte. Direnç gösterdiğimizi kabul edip belki bir süre daha o durumun öyle gitmesine izin verebiliriz. Evet, kendimi sabote ettiğimin, direnç gösterdiğimin, inkar ettiğimin farkındayım ama şu an başka türlüsü elimden gelmiyor diyebilmek çok önemli. Eğer henüz içimizde o cesareti bulamadıysak, korkularımız cesaretimize galip geliyorsa bu da okey. Değişim baskısıyla kendimizi yıpratmamaya da dikkat etmekte fayda var. Belki burada önce hangi korkular beni durduruyor diye içimize bir göz atabiliriz. Yani belirsizlik mi, başarısızlık mı, ne var içeride? Var olanı görüp o korkan yanımızın sırtını sıvazlamak. Ben buradayım, çaresiz değilsin, güçsüz değilsin, yeteneksiz, yetersiz değilsin diyebilmek çok önemli. Üstten üstten bakıp hala bu konuda bir değişim elde edemedin diyerek kendimize parmak sallamak hiçbir şeyi çözmedi, çözmeyecek. Yani bu yolculukta her an hem yin hem yang şefkat gösterebilmek çok önemli.